Ya ben havuzda doğdum, götünü sikeyim ya. Gene mi geri döndü? Ya orospu çocuğu bana döndü gene ya. Şimdi bende mi? Bende amına koyayım. Bende orospunun doğurduğu bende. Ya. Az deme. Bu. Ben geliyorum şimdi. Evet. Evet, gel buraya. Evet. Lan. Tamam. Beni takip ediyor gene amına koydum. Evet. Seni de siksin bir. Gene bana gelmiyor inşallah o piç. Nereden de oğlum oraya? Buradan mıydı amına koyayım ha? <laughs> Ben sizin yanınıza bir gelebilsem. Hah gördüm amına koydum işi değil. Geliyorum dur. Evet. Evet. Evet görüyor ağır götünde şu anda. Bana doğru yöneldi orospunu doğurdu. Bitireyim mi gene amına koyayım? Evet al Johnny.
You should wait here, just in
Evet. Ben de mi ya? Evet.
Just in case.
<laughs> Oyun oynuyoruz amına koyayım. <laughs> Herif seni takip ediyordu. Bir kere de al sen götür amına siktiğim.
You should wait here, just in case.
Dur geliyorum dur. Gel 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 buraya gel. Orospu seni gel. Yürü çıkartıyoruz. Ananı sikeyim.
You should wait here, just in case.
Orospu çocuğu Şirek. Hala bende ya. Ben gene büyük odaya geldim amına koyayım. Aa sana... Yo bende hala. Orospu çocuğu. Dur ben getiriyorum onu bir yerlere amına koyacağım şimdi. Evet. Oha burada Apple Cat var lan. Oha oğlum bu flopalar falan burada mı kalmış? Oğlum beni Apple Cat öldürdü.
You should wait here, just in case.
<laughs> Gel gel öpeyim. Oha Apple Cat de geliyor arkadan. Lan çekil orospu çekil. Başlangıcı var amına kodum şeyin. Banana Cat de mi bana geliyor? Ben kendime çekiyorum çünkü amına. Banana Cat de bana geldi. Şöyle hepsi büyük odada şu an. Değilmiş. Johnny şu an üçü de benim odamda. Apple Cat, Banana Cat ve bıyıklı Shrek. Johnny şu büyük odayı bulur. Evet geniş odada 2 saattir koşturuyorum ben bunları amına koyayım.
Ya o eşek siken 3 tanesi bende zaten amına koydum daha ne? Ben geri yedik. 10 tane mob mu var şu an haritada? Aa dur dur, birisini daha gördüm dur. Oha oha, hepsini ben kendime çektim Johnny galiba. Evet. Hepsi orta odada amına koyayım. Ya. Diyorlar bu arada. Oğlum. Ha? Direkt benim önümü açtın amına koyayım sen. Bak bu da burada ölmüş eşek siken ya. Bak. Happy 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 happy. Aa, yo bu arada hızlı değiller. Ya orospu çocukları geliyorlar ya. Heh. Ana. Ya buraya da gelebiliyorlar. Buraya da gelebiliyorlar. Ya gerizekalı ya. <laughs> Havuzda mı doğdum ben? Evet. <laughs> O happy'ler için büyük odaya gitmemiz lazım Cundika. Giriyor giriyor oğlum, her yere giriyorlar amına koyayım, her yere. Ya orospu çocukları geliyorlar amına koyayım, geliyorlar. <laughs> Bura mı? Aha bura. Hayır değilmiş. Ya orospu çocukları ya. Hepsi sana geri geliyor Johnny. 4 tane mi oluşturdun bunlardan? Sen kaç tane açtın? Nerede? Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Ve aynı yerde. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu, ödüm koptu. Ya bu ne amına koyayım ya. Harbi mi? Önde de var, önde de var. Oğlum ne oluyor amına koyayım? Ya dur amına koyayım dur. Buradan mıydı? Ha? Ya havuzu bulmuşum amına koyayım. Ya şurayı her seferinde büyük oda zannediyorum ya.
Bulduğumda bir sağı değil. Onun çaprazı mı? Hah! Yo, bura değil. Onun bir çaprazı değil. Onun sikeyim, Abdülhamit mi doğurdun amına koyayım? Tamam, ben büyük odayı buldum. Ya Johnny, kaç tane Abdülhamit var şu anda map'te? Hı? Taktiğini de buldum. Almaya geleyim mi seni? Arkamdaki Abdülhamitlerle. Hah, gel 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 gel. Buradalar. Ama işte tamam, bak ben girişin yerini çözdüm bu arada. Havuzlu odadan sağlı, havuzlu odadan sağ. Oğlum bu ping ne ya? Hayvan gibi pingin var Johnny. Ya bu ne amına koyayım? De mi doğurdun?